Belediyeyi falan arayayım ya.
Bunu biz alabiliriz aslında hocam da.
Alamayız abi. Baksana yazık. Dur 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 korkma dur dur dur.
Evet.
Ağzını da soktu dur. Sakin sakin.
Hocam.
Bir yer yok ki burada.
Hocam çatalla bir değnek bulsak kalın. Başına bastırırız.
Evet.
Bu niye buraya girmiş ki? Bak.
Çok kötü dolanmış baksana.
Bak şimdi şunu şuradan kurtarırsak hocam. Hı.
Tamam ayağını çıkan oradan. Dur. Tamam sakin sakin sakin. Dur bak kurtulacak ha kurtulacak.
Sakin sakin kuzum.
Kurtulacak zorluyor.
Kurtulmaz abi. Şşt.
Kurtuldu mu?
Dur.
Tüy kaldı bir tek.
Ee? Abi belki gelirler. Bırak bırak çok kötü girmiş.
Açmış ya.
Bırak bırak çekil. Çekil ben bırakıyorum bırak.
Dur abi bırakma.
Hocam bırakma, senin yapacağın bir şey yok şu anda. Sağlık canım.
Bir de hayvan yaralı nasıl olacak bu?
Dur bakalım.
Dolandı mı kuyruğa?
Hocam bıçak versem tüylerini kessen olur mu?
Yok yok o tüyle değil abi.
Hocam bunun nereden dolanı bu?
Et, e,
Bu bizim iş değil abi.
abi
Şuraya batmış bu.
İşte çok kötü batmış hayvan ölür abi ölür yazık. Bırakıyorum. Bırakayım mı?
Bırakmasan iyi olur ya.
ne, ne yapacağız şimdi?
E ne yapacağım ya?
Onu açmak lazım. Öbür tarafa geçeyim ben.
Hocam e,
Abi baksana kanamış orası ya.
Kanasın.
tamam kanamış hocam da.
Abi kurtulmaz bu hayvan. Bunu gelmeleri lazım ya.
Dur.
İçine girmiş abi o. Bunun tedavi olması lazım.
Abi ben ver ben tutayım dur.
Bir bak işte şurada.
Dur ses yapma ben onu tutayım.
Bu abicim, oğlum.
Orada her yerine girmiş oğlum.
Her yerine girmiş abi. Abi ta belinden bak. Belinden bak.
Bayağı bir.
Dur oğlum. Dur.
O ondan değil herhalde.
Dur bakayım şimdi.
Sal bakın abi. Yürü.
Yok yok.
O ayağa girdi.
Daha buralarda var.
Biz o şeyleri açtıydık.
Daha buralar var.
Ta
Havadan yakaladın değil mi?
bana ısır.
Köpek tutağı gibi tut lan.
He.
Köpek tutağı gibi.
Tut tut. He, orasından tuttun dişitmez.
Ama kafayı çevir.
Tamam.
Yavaş ayağını kaldıracağım, bakacaksın gölgelere usta.
Onu kucaklayacağız geçeceğiz.
Vallahi götürelim. Yalnız yatalım.
Bu zaten bir şey söyleyeyim mi?
Burada bir şey yok.
Ee, bu tedavi olması lazım zaten. Diken mahvetmiş.
Dur lan.
Üstten geliyor.
Aslında bu tarafa doğru getirsen abi biraz. Ha o zaten o ayağı. Olan o. Ulan bu da kesmişiz abi de. Bu yalvaca geçecek mecbur. Tamam. Bu. Tut abi. Sıkı tut at, at arabaya.
Ha yaşa be.
Bakayım bir. At arabaya da.
Emir al ayaklarını altını da.
Ha? Ha ona bir bakak ya. Demirini.
Abi onu veteriner görsün daha iyi.
Abi veteriner görsün.
Baksana çok kötü girmiş o. Açamadık ya biz onu.
Ora hep yarık yarık.
Buna bizim yapacağımız bir şey var. Veteriner at arabaya.
Hay Allah razı olsun be.
Ya bana çuval var mı dedim ha?
Ha?
Şey yok mu ya?
Abi sen onu tekrardan öyle tutman lazım.